Hoş geldiniz sevgili izleyenler. Masmavi bir gökyüzü ve kıyasıya bir mücadele bizi bekliyor.
Hello everybody and welcome to today's
Gerçekten de keyifli bir futbol maçı olacak. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Gaziantep Galatasaray'a karşı. Sezonun önemli bir noktasındayız. İkinci yarının ilk karşılaşması. Muhtemel dizilişi nasıl yorumluyorsun Müjdat?
Oldukça savunma odaklı bir sistem. Hücumda pek esneklik sağlamıyor. Bu kadar çok oyuncunun geride kalması hücumda seçenekleri ciddi anlamda sınırlayacak.
Hangi bölgelere dikkat etmemiz gerekiyor Müjdat? Bu sistemde kimler stratejik rol oynayacak?
Evet, böylesine hücum eksikliği çeken bir sistemde öndeki oyuncular kesinlikle çok önemli. İleride büyük olasılıkla sayıca eksik kalacaklar. Topla birçok şeyi kendileri yapmak zorunda kalacak. Yaratıcılık şart.
Şut şansı ve top kontrolden çıkıyor. Maxim. Top kalecide. Aradan güzel bir pas geldi. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Müdahale hiç gecikmedi. Bayo tehdit yaratmaya çalışıyor. Etrafında kimse yok. Evet, bir kafa! Ve top dışarıda. Güvenli oynuyor. Galatasaray henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Theo Hernandez topla buluştu. Tayyip Talha Sanuç.
Gaziantep Futbol Kulübü geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Güzel hamle. Müthiş fırsat. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Maxim kısa oynuyor. Tam ortaya. Ve müdahale etmeyi başardı. Ani bir kontratak şansı. Sağ kanattan heyecan veren bir koşu. Kozlowski. Sola yolluyor. Mbappe. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Kozlowski geri dönmek zorunda kaldı. Kevin Rodriguez. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Maxim pası kovalıyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Hernandez. Aldı topu Guardiola. Beckham. Sağ oynuyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ogün Özçiçek. Oyunu iyi açtı. Turam. Hedefini bulamadı. Tehlike şimdilik geçti. Topla buluştu Aurelien Tchouameni. Hernandez. Aldı topu Guardiola. Virgil van Dijk topu aldı. Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala sıfır sıfır. Lamine Yamal pası yakalamak istiyor. Thuram! Üst direkte patlıyor. Hernandez. Tchouameni. Sola doğru bir top. Kylian Mbappe. Kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ogün Özçiçek. Kozlowski. Luis Perez. Kıran kırana enfes bir mücadele. Fırsata dönüşebilir. İlerleyecek mi? Ve şut! Kendine güveni tam.
Etkileyici bir koşuydu. Koştukça seçenekleri arttı.
There will be one minute added time.
Kozlowski. Ogün Özçiçek. Luis Perez. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Değerli fırsatlar izlediğimiz bir yarının ardından konuşulacak çok şey var. Ama hala başladığımız yerdeyiz.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Bu maçta gol dışında her şey var. sıfır sıfır. İkinci yarı başladı.
İlk kırk beş dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi. Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Kevin Rodriguez. Ogün Özçiçek. Tayyip Talha Sanuç. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Kaleyi deniyor. Top ağlarda. Karşılaşma nihayet hareketleniyor.
Gaziantep Futbol Kulübü bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmeliydi. Resmen ateşle oynadılar.
The goal scorer for Galatasaray after fifty minutes is number twenty, Thuram.
Galatasaray bir sıfır öne geçiyor.
Devre arasında teknik adamların değerli tavsiyeleri ve oyuncuları yüreklendirmesi işleri yoluna sokabiliyor. Burada da buna şahit olduk sanırım.
Maxim kötü yakalanıyor. Karar faul. Bayo. Defansın arkasına. Ve yardımcı hakem offside diyor. Ogün Özçiçek. Bayo istediğini başaramadı. Sağa doğru. Şimdi Lamine Yamal. Turan. Pas geliyor. Ve vurdu. Ve top boşta kalıyor. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Thuram bu koşullar için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Güzel deneme ama yeterli olmadı.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Beckham! Savunmadan hücuma hızlı bir pas gönderdi. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Kafaya çıktı. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Galatasaray hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Substitutions taking place.
Luis Perez. Sane topun peşini bırakmıyor.
The attendance for this match was twenty-eight thousand nine hundred ninety-seven.
Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Kevin Rodriguez. İlginç bir top geldi. Ogün Özçiçek fırsat peşinde vuruyor. Ve topu ağlara yolluyor. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acıma... Çok güzel fırladı. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Ogün Özçiçek. Kozlowski. Luis Perez. Hernandez. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Nefis bir müdahale. Kozlowski. Luis Perez. Kozlowski. Güzel bir pas geldi. Top havada. İyi vurdu. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Alexander Arnold sağ kanattan ilerliyor. Yakalayabilecek mi? Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Substitution on the field, number forty-four, number ten. Coming on the field, number seven, number ninety-three.
Substitution.
Guardiola. Aradan gönderiyor. Enfes bir hamle. Güzel vurdu.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Ve topu karşılıyor. İlerlemenin Darwin Núñez. Luis Perez. Geçmeyi başardı. Güzel bindirdi. Bitirebilecek mi? Gol! Gaziantep! Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Görünüşe göre savunma pek uyum yakalayamadı. Bitirişin hızı ve kalitesi kafası karışık görünen savunmayı saf dışı bırakmaya yetti.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Bu ekibi yabana atmamak lazım. Mücadeleye dönüşlerini izlemek keyifliydi. Tutunmayı başarabilecekler mi bakalım?
Gaziantep Futbol Kulübü hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi.
Substitution on the field. Number nine.
Bunu bir süredir bekliyorduk.
Coming on to replace him is number twenty-one.
Skora adını yazdıran isim şimdi oyundan alınıyor.
Bugün elinden gelen her şeyi fazlasıyla yaptı ve bunun karşılığını da aldı. Hoca onun biraz yorulduğunu fark etmiş olacak ki bu değişikliği yaptı. İsabetli bir karar bence. Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Birilerini arıyor. Geri yolladı. Güzel oynadı. Süre dolmak üzere. Büyük bir sürpriz sonucun teyit edilmesine çok az kaldı.
Six added minutes has been indicated.
Guardiola. Topla buluştu Aurelien Tchouameni. Sağ kanada oynadı. Topla buluşan Alexander Arnold. Nunez. Kaleci halinden memnun.
Nunez. Dani Olmo. Alexander Arnold şimdi. Sağa doğru. Bu son fırsatları olabilir.
Evet, herkesin koşması lazım. Belki kaleci bile ileriye gidebilir.
Ve maç bitti. Moral bozukluğu yüzüne yansıyan teknik direktör arkasındaki desteği biraz olsun kaybettiğinin farkında. Can yakan bir mağlubiyet. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Kanatlardan gelen...